Başrollerini Cillian Murphy ve Annabelle Wallis'in paylaştığı BAFTA ödüllü dizi Peaky Blinders, Thomas Shelby'nin Kurtuluşu adıyla tiyatro sahnesine taşındı.
Where secrets lie in the border.
Dizinin yaratıcısı Steven Knight'ın yazdığı ve Rembert Dans Tiyatrosu'nun sahneye koyduğu gösteri, dansı tiyatroyla buluşturuyor.
And you know you're never coming back.
Bu kadar sevilen bir diziyi bir performansa çevirmek büyük bir baskı yarattı üzerimde.
For me, was the best way to create a show this way. I had a lot of pressure, obviously, but I think we did good.
Ama dizinin yazarı Steven Knight'ın da yanımda olmasıyla güzel bir performans ortaya çıktı.
And I think the fans, but not only the fans, will love the show.
Sadece dizinin sevenlerinin değil, herkesin seveceği bir gösteri oldu.
Birinci Dünya Savaşı sonrası İngiltere'deki bir ailenin hikayesinden yola çıkan gösteri, dizinin baş karakteri Thomas Shelby ile sevgilisi Grace Burgess'ın aşkını anlatıyor.
Yes, it's not just a love story.
Bu gösteri sadece bir aşk hikayesini anlatmayacak.
It's like your favorite characters are on stage. So we have Polly, Ada, John,
Dizinin sevdiğiniz bütün karakterleri de sahnede olacak. Polly, Arthur, John gibi. Aslında dizide izlediğiniz sahnelerin başka bir versiyonunu izlemiş olacaksınız.
obviously the main characters who are loved, and
Gösteride performanslar kadar müzikler de dikkat çekiyor.
our composer, Roman Jean Arthur, who actually understood DNA of the series, used obviously the iconic songs well by hand.
Bu gösterinin bestecisi Roman Can Arthur. Onun gösteriye özel bestelediği müzikler var. Tabii ki Nick Cave, Radiohead gibi sanatçıların ikonik şarkıları da olacak.
We have some.
Thomas Shelby'nin Kurtuluşu adlı gösteri 24 Kasım'a dek Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde.